Selamlar millet. Ben Emre ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni keşfettiğim bir savaş oyununu oynayacağım. Battleprime isminde. Yani Call of Duty veya benim çektiğim diğer tarz savaş oyunlarını beğeniyorsanız bu oyunu da beğenirsiniz diye tahmin ediyorum. Vuruş hissiyatları vesaire bunlar çok güzel. Video çekmeden önce bir maç atayım istedim. Şimdi maçımıza geçelim. Gördüğünüz gibi map yüklendi bir anda. Savaş baba. Daha karakterleri, silahları vesaire açmadım.
Harvest mode. Kill enemies and collect their tokens.
Öldürülen düşman veya toplanan düşman jetonu için 2 zafer puanı kazanırız. Evet, şöyle seri hareketler yapabileceğiniz bir oyun. Adam arayalım o halde. Adam öldürerek göstermeyi daha çok sevdiğim için. Evet, sanırım şu. UFO mu lan o? Ne işi var lan oyunda UFO'nun? En azından denedim. Yok kankam yok. Öyle kolay kolay. Soldan da yedim. Gayet. Peki kankam, sorarım sana. Bunun bir geri dönüşü olmayacak mı? Bence olacak. Aksiyonun içine atladım. Nerede bu adamlar ya? Herkes birbiriyle sıkışıyor burada. Şurada biri var. Bunu aldık. Hop, arkadan da yiyelim. Seni de alalım. Abi bir sal beni. Kim lan o? Kim o bana sıkan?
You got ahead.
Arkamda da var biri. Canım kendi kendine mi doluyor? Allah! Burada da biri var. Arkamda da var. Şansımı çok zorluyorum. Düşman base'inde olduğum için. İyi de bence. Yine geliyorum. Sevdim ben orayı. Bomba falan yok mu ya? Şöyle bir atayım, bir şeyler yapayım. Bak. Sen. Bizim adamı. Sen. Kankam ceceline mi susadım? Pardon. Allah. Hop. Hop. Geç onu, geç onu, geç. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Allah. Çok iyi ilerliyoruz.
Yalnız parmaklarım kuru mudur? Nedir benim? Bir türlü şey yapamıyorum ya. Tank. Petrol var abi. O oyunu bırakalım da şunu alıp kaçsak mı ya? Şuradan bir hemen kör edelim saygıdeğer dostlarımıza. Evet. Allah! Allah! Mermi bitti, mermi. Gider ayak şunu da alayım da. Ah. 100 olunca kazanıyorsunuz bu oyunda. Peki tek başıma 100 yapmam yok mu? Ama minimap'te gösteriyormuş lan adamların yerini. Ben niye o kadar kastım ki? Adam aramaktan ciğerim soluyordu. Bak bu çok iyi olmuş. Yok yok yok. Sakın aklından bile geçirme. Sen de, sen de, sen de, sen de. Gel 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 gel. Hop şuraya bir sığınalım. Şuraya bir sığınalım. Buradan gelecek. Ay ay ay. Şuraya bir sığınalım.
Attention, we are in.
Allah! <laughs> Ay, çok hoşuma gitti böyle 3-5 kişi arasında kalmak. Tek sprey 2 kişi ha. Ne diyorsun be? Hayır arkamda. Nereden sıkıyor? Ha. Gördüm. Başka arttıran yok mu arttıran?
This situation is
Hop hop hop. Sizde sizde sizde. Sırası. Victory.
a victory.
Bam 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 bam. Oyun böyle oynar. Güzeldi. Hoşuma da gitti. Bir el daha atmamız yok mu peki? Atalım. Atalım. Hemen diğer maça geçiyoruz. Hemen diğer maçtayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Sen, tepemde. Tepemde durma yani. Tepemde durmazsın. Kankam böyle ikimiz gidiyoruz ama. Aa ölmedi mi? Öldü diye saldım ya.
Yok yok, o bizde işe yaramaz. Allah! Niye hareket edemedim ben? Allah Allah. Özel bir şey konuşamadım ya. Öyle de bir şey yapmazsın kankam ya. Geç onu geç.
Enemies have an advantage. Point captured.
Ha, alan şeyi bu. Alan hakimiyeti.
Point captured.
Arkamda ses var. Bizim lavuklarmış. Hemen bana ölecek bir saygıdeğer. Yok. Ölene kadar karşımdaki o spreyi bırakmayacağım abi. Kafaya koydum. Hemen karşımızda var. Gördüm seni. Şu spreyin güzelliğine bak be. Allah.
We dominate the battle. Point captured.
Geliyor biri. Allah.
We got ahead.
Bir şeyler bir şeyler fırlatıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar.
Point lost.
Anlamıyorum ya.
Point lost.
Ama şu anda yeniyoruz anladığım kadarıyla. Geliyorum kanka. Sen ne yapıyorsun lan abi? Hadi yallah. Hadi köyüne hadi. Hadi sen de git.
Point captured.
Bam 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 bam. Devam lan. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Aha. Abi tek spreyde ölüyorlar hepsi ya. Ben hepsi için bir tane sprey harcayamam ki. Kafa da vursan, şey de vursan.
Point lost. Point captured.
Hop.
Point lost.
Allah. Devam ediyoruz. Hafiften bir oyuna odak durumdayım şu anda. Allah arkamda.
Attention, we are in the final stage.
Neredesin? Nereden sıktın sen?
Point captured. We dominate the battle. Point captured. Point lost.
Bak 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 bak. Hiç yakışıyor mu sana be kankam? Hiç yakışıyor mu ya?
The battle simulation is almost over.
Bak bak bak. Şuradalar.
We dominate the battle. Point captured.
Az kaldı lan, biz yeniyoruz. Hayır abi, ben birkaç kişi daha vurmadan yenmek istemiyorum.
Point lost.
Ya.
Victory.
Neyse, neticede yendik. Bu da böyle bir oyundu saygıdeğer dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.